Herkese merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek soru kitapçıklarını çözmeye devam ediyorum. Bugün 11. sınıfın birinci senaryosunu çözeceğim. Videoyu mutlaka sonuna kadar izleyip faydalanmaya çalışalım. Umarım sizler için faydalı olur. Evet, 2640 derecenin esas ölçüsünü radyan cinsinden bulunuz diyor. Evet, ne yapmamız lazım? Öncelikle 2640'ı 360'a bölüyorum ve kaç tur 60 olduğunu bulacağız aslında. 5 kere olmaz, 6 kere veya 7 kere. Evet, sanırım 7 kere var. 2100, 420 daha 2520. Evet, 2520 yapıyor ve kalan kaç? 120. Demek ki 120 derece bunun esas ölçüsü ve bunu da nasıl yapmak isteniyor? Radyan, yani pi'li cinsten. Evet, nasıl yapıyoruz pi'li cinsten? 100 hangi derece verilmişse yazıyorum. Böyle 180 çarpı pi. Bu şekilde. Evet, sadeleştirmeler varsa sadeleştirmeleri yapıyorum. Sıfırlar gitti. 6'ya böl 2, 6'ya böl 3. Demek ki 2 bölü 3 pi bunun esas ölçüsünün radyan cinsinden değeri oluyormuş. Sıradaki sorumuza geçelim. 16.260 saniyenin ne kadar derece, dakika ve saniye olduğunu bulalım. Öncelikle 16.260'ı neye bölmemiz lazım? 16.260'ı 3600'e bölmemiz lazım. Çünkü neden? Bu kadar saniyenin kaç saat olduğunu bulmamız lazım. Evet, 3600'e bölüyorum. 4 kere vardır. 14.000, 14, 12.240, 14.000, 12.000, 14.400. Evet, aynen öyle. Çıkarırsak şimdi ne kaldı? 8, 1, 1860. Pardon, o zaman 5, 4'ten fazla olması lazım. Yanlış yaptım. 16.240, 60'ı 3600'e bölmem lazım. Evet, 4 kere var. Doğru. Az önce doğru yapmışım. 14.440 olması lazım. 1400. Evet. 14.400. Evet. Şöyle geri alayım. 14.400 oldu. Sonra çıkardığımızda bakalım ne olacak? 2000, evet, 1860. 1860 bildiğimiz gibi 3600'den daha küçük olduğu için bu saat demek. Derece, pardon. Saat yerine derece var burada. Evet. 4 derece. Ve bu kalan 1860'ı artık kullanacağım. Bu sefer de 60'a bölüyorum. <clears throat> Kaç kere vardır bakalım. 3 kere var. 180. Kalan 60. 60'ın içinde 60 bir kere var. 60. Kalan 0. Kalan yok. Bu ne demek? Saniyesi yok demek. Bu da dakika demek. Yani 4 derece 31 dakika 0 saniye. Yani bunu da yazmamıza gerek yok. Bu şekilde sonuçlanıyor. Sıradaki sorumuza geçelim. Evet, bir açı var. Gördüğümüz gibi. Ve dar bir açı, yani 0 ile 90 arasında. Sinüsü 1 bölü 5'miş. Bize kosinüsünü soruyor. Hemen bir üçgen çizelim.
Evet, bir x açısı verelim. Sonrasında karşı bölü hipotenüs 1 bölü 5'miş. Pisagor yaparsak şuraya a dersem a'nın karesi artı 1'in karesi eşittir 5'in karesi değil mi? Evet. 1'i karşıya atıyorum. A kare eşittir 24. Buradan a eşittir 2 kök 6 geliyor. Yani kök 24'ü a kök b şekilde yazarsak 2 kök 6 oluyor. Demek ki burası 2 kök 6'ymış. Kosinüsü soruyor. Kosinüs ne demekti? Komşu bölü hipotenüs. Yani 2 kök 6 bölü 5 cevabımız bu oluyor. Evet, sıradaki sorumuza geçiyorum. Evet, bazı açılar var. Tanjant ve kosinüs ve sinüs şeklinde. Bunları küçükten büyüğe doğru sıralamaya çalışıyoruz. Bildiğimiz gibi sinüs birinci bölgede artandır. Kosinüs birinci bölgede azalandır. Tanjant da birinci bölgede yine artandır. O zaman bunların değerlerini sıralarken şöyle bir şey yapabiliriz. Tanjant 57 diğerlerine göre bakarsak nasıl bir sıralama yapacağız? Evet, şimdi şöyle bir şey yapacağız burada. Demiştik az önce sinüs burada artı. Kosinüs azalan ama kos 70 aslında sin 20'ye eşittir. Bunu da yazabiliriz. Ve tanjant 57'ye bakalım. Bu arada sinüs 40 ve sinüs 20 birden küçük. Yani 0 ile 1 arasında bir şey. Ama tanjant 57, tanjant 45 1'dir. Ve buradan sonra yani 45 dereceden sonra tanjant 90 derece olana kadar, yani 90 derece olmadan olana kadar sürekli artıyor. 45 ile 89 arası artışta. Tanjant 90 bildiğiniz gibi sonsuz oluyor. Demek ki bu aralıkta 45 tanjant 45 1 demek. Tanjant 89'da demek ki 1'den daha büyük bir şey. Bu aralıkta tanjant değerleri 1'den daha büyük oluyor. Demek ki tanjant 57 en büyük değer olması lazım. Küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. Sinüs 20 mi? Sinüs 40 mı daha büyük? Sinüs birinci bölgede artan bir fonksiyon olduğu için sinüs 20 daha küçük olması lazım. Demek ki B küçüktür, A küçüktür, C gibi bir sıralama olması lazım. C sayısı yani tanjant 57 birden büyük. O yüzden hepsinin arasında en büyük olan tanjanttır. Sıradaki sorumuza geçelim. Evet, açılar verilmiş. Buna göre BG'yi soruyor. Burada gördüğünüz gibi kosinüs teoremi kullanmamız lazım. İki tane uzunluk var. Arada bir açı var. Biz kosinüs teoremi kullanacağız. Nasıldı? Açının karşısındaki kenarın karesi eşittir. Yanlarındaki uzunlukların kareleri toplamı eksi 2 çarpı bu uzunluklar çarpımı çarpı kosinüs 60. Evet. Kosinüs 60'ı hemen burada bulmaya çalışalım bakalım. Bir dik üçgen oluşturmaya çalışıyorum.
Evet. Bir dik üçgen oluşturuyorum. Ve burada dik üçgen oluşturdum. 30 60 90 üçgenin özelliğini hatırlayalım. 90'ın karşısındaki 2 ise burası 1'dir. Burası kök 3'tür. Cos 60 ne demektir? Komşu bölü hipotenüs. Yani 1 bölü 2 oluyor burası. Devam ediyorum. Burası 100 demek. Burası 64. Eksi 2 çarpı 8 çarpı 10 çarpı cos 60 1 bölü 2 demek. Şimdi sadeleştirmeler varsa sadeleştiriyoruz. Evet. 100 artı 64 eksi 80. Evet, şuraya bakarsak burası 20 kaldı. 64 daha 84. Demek ki x kare 84'müş. Karesi 84 olan kökünü alıyorum. X eşittir 2 kök 21 olur. Cevabımız bu şekilde 2 kök 21 oluyor. Sıradaki sorumuza geçiyorum. Evet. Burada da iki tane açı var ve bir tane kenar var. Bu durumda sinüs teoremini yapmamız lazım. Bunu hatırlayalım, nasıldı? Evet, şöyle bir üçgen çizeyim. Şurası alfa, şurası beta olsun. Burası x, burası y olsun. Evet, bu ne demekti? Sin alfa bölü x eşittir sin beta bölü y. Bu şekilde. Bu sinüs teoremi demek. Şimdi buna uyarlayalım. Yani sinüs 30 bölü 16 eşittir sin 45 bölü 16 diyeceğiz. Sin 45 bölü bilmiyoruz. Evet. X. Evet, sin 30 ne demekti? Hatırlayalım. 1 bölü 2 demek. Sin 45'te 1 bölü kök 2 demek. Şimdi buradaki bölme işlemlerini yapalım. 1 bölü 2 ve 16 alta geçti. 1 bölü kök 2 çarpı x. İçler dışlar çarpımı yaparsak kök 2 ile x'in çarpımı 2 ile 16'nın çarpımına mı eşit? Evet. 2 demek kök 2 çarpı kök 2 demektir. Bunu açıkça yazıyorum ki sadeleştirme olacağı için bu şekilde yazdım. Kök 2'ler gitti mi? Evet. X eşittir 16 kök 2 geldi. Demek ki x yerine yani KM uzunluğu burası 16 kök 2 oldu. Cevabımız bu şekilde oldu. Umarım anlaşılır olmuştur. Evet, senaryomuz burada sonuçlanıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.